Arkadaşlar merhaba, ben Hakan Tuncer. Sizlere bu videoda Yamaha klavyelerin Tyros serilerinde kullanılan U V D Sample Drum kitleri, U V N Multisample seslerini S F ikiye nasıl çevireceğimizi anlatacağım. Bunun için awave Studio'ya ihtiyacımız var. Hemen çevirisini yapalım. Tools bölümünden Batch Conversion Wizard, Convert Instrument seçili. Sonraki diyoruz. U V D Sample Drum kitini sürükleyip içine bırakıyorum. elli bir sesten oluşmuş. Next diyoruz. Burada file format, hangi formata çevirmek istediğimizi belirtiyoruz. Biz S F iki yapacağız. on altı bit mono, S F ikilerde mono kullanılabiliyor. Output Directory nereye çıkartacağımız. Diğer ayarlar bu şekilde boş kalır. Start diyoruz. Bakın masa üstüne direkt kitimizi S F iki olarak, sound font olarak çıkarttı. iki nokta otuz dört megabayt. Bakalım iki nokta otuz beş megabayt. Aynısını çıkartmış. Bunu direkt Yamaha Expansion Manager'ımıza gönderelim, bakalım ne yapacak. Evet, S F iki olarak ve drum kit olarak şu an bunu görüyor. Tekrar göstereyim. Tools, Batch Conversion Wizard, Convert Instrument. Bu sefer U V N Multisample sesimizi otuz waves, otuz sesten oluşuyormuş. S F iki, on altı bit mono. Tekrar desktop masa üstüne oluştur diyorum. Evet, sesimizi de oluşturdu. altı nokta seksen üç, altı nokta seksen iki doğru. Expansion Manager'ımıza N sesini atıyorum. Bakın iki layer'lı sesimizi direkt layer'larıyla birlikte S F ikiye çevirmiş bulunuyoruz. Bu şekilde Yamaha yeni seri klavyelere bunları yükleyebiliriz ki U V N'yi de aslında direkt atabiliyoruz. U V N'yi de direkt gönderebilirsiniz. Ama direkt S F iki daha sağlıklı çalışacaktır. Ve başka klavyelere de yüklemek isterseniz bu convert işlemini yapmanız gerekir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.